Evet arkadaşlar, fiziksel ve kimyasal değişimi anlatacağız. Maddeye meydana gelen bu değişimleri ikiye ayırabiliyoruz. Fiziksel ve kimyasal. Fiziksel değişim maddenin görünebilen, ölçülebilen özelliklerinin meydana gelen değişimdir. Fiziksel değişime uğrayan maddenin yapısı değişmediğinden, değişmez arkadaşlar, tekrar eski haline gelebilir. Maddeden meydana gelen erime, donma, buharlaşma, çözünme, kırılma, bükülme, yırtılma, parçalanma gibi olayların hepsi fiziksel değişime örnek olarak verilebilir. Doğadaki su döngüsü, su maddesinde değişen ortam koşullarının etkisiyle sürekli dönüşüme uğradığı, dönüşüme uğradığı görülür. Erime, donma, buharlaşma, yoğunlaşma gibi olayların suyun fiziksel görünümü değişime uğramıştır. Ancak geçirdiği birçok dönüşüme rağmen su maddesi yine su olarak kalmıştır. Bu da fiziksel bir değişimdir. Camın kırılması maddenin tanecik yapısının değişmediğinden başka maddelere dönüş, dönüşmüş olamaz. Bu nedenle camın kırılması fiziksel bir değişimdir. Maddenin tanecik yapısı fiziksel değişimde değişmez. Limon suyu şekerin suda çözülmesiyle yapılan e, limonata, limon suyu su ve şeker maddelerinin yapımını, yap, yapılarının değişmediğinden bir arada bulunur, değişmeden bir arada bulunur. Oluşan limonata karışımın limon suyu e, olarak su maddesi su olarak, şeker maddesi şeker olarak kullanılır. Taneciklerinde herhangi bir değişme söz konusu değildir. Yoğurttan ayran yapılması, iyodun alkolle çözülmesi, şekerin veya tuzun suda çözülmesi, gökkuşağının oluşması, kırılmadır, ışığın kırılması, elektrik tellerinin genleşmesi fiziksel olaylara örnektir. Fiziksel değişime uğrayan maddenin tanecik durumu. Fiziksel değişime madde kendi özelliğini yani kimliğini değiştirmediği için maddenin taneciklerinin yapısı değişmez. Sadece taneciklerin arasındaki uzaklık değişir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uzaklıkları değişiyor. Yırtılmada yine uzaklıkları değişiyor. Hal değiştirme, maddelerin taneciklerin arasındaki uzaklık değişecek yine arkadaşlar. Çözünme, maddenin tanecikleri arasında mesela bu su olsun, bu da şeker olsun, birbirleri arasına giriyor. Ama yine madde değişmiyor. Ee, çözünme, Yine karışım oluşturuyorum arkadaşlar. Maddenin aralarına giriyor ama ne yapmıyor? Maddenin arasındaki bağlar kopmuyor. Kimyasal değişim, maddenin hem görünümünün değiştiği hem de kimliğinin değiştiği e, değişimdir. Ee, özelliğimi kaybediyorum. Farklı maddelere dönüşüyorum. Bunların hepsine kimyasal değişim denir. Kimyasal değişimlerde maddelerin tanecik yapısı değişime uğrar. Çoğu zaman geri dönüşümü mümkün olamaz. Kağıdın yanması, ekmeğin küflenmesi, demirin paslanması sorularda sürekli çıkıyor. Sütten yoğurt yapılması gibi olaylar kimyasal değişimin bazılarıdır. Kimyasal değişime uğrayan maddenin tanecik yapısı değiştiğinden yeni maddeler oluşur. Kağıt yandığında kağıdın oluşturan taneciklerin yapısı değişir. Değişime uğrayan tanecikler yeni tanecikleri oluşturmasına sebep olur. Dolayısıyla kağıt yandığında kül, su buharı, karbondioksit gibi maddeler oluşur. Demir paslandığında demiri oluşturan tanecikler oksijen tanecikleriyle birleşir. Böylece demirin paslanmasında yeni tanecikler oluşur. Bu nedenle demirin, demirin paslanması kimyasal değişime örnek verilebilir. Bir değişim sonucunda ısı, ışık, gaz, renk, koku değişimi ya da çökelek ya da çökelti oluşumu değişimin kimyasal değişimi olduğunu kanıtlar. Burası önemlidir. Sorularda çok fazla çıkıyor. Ekmeğin pişmesi, sütten peynir yapılması, sebzelerden turşu, kağıdın yanması, portakalın küflenmesi, yoğurdun ekşimesi, bitkilerin fotosentez yapması önemlidir. Canlıların büyümesi gibi olaylar kimyasal değişime örnektir. Gümüşün havayla karalması, suyun elektrolizi, fotosentez, solunum, boşaltım, dolaşım, sindirim, yaprakların sararması, saçların boyanması, patatesin iyot çözeltisi damlatılması, sütten yoğurt yapılması, dişin çürümesi, üzümden sirke yapılması, sirkeye karbonat etki eklenmesi kimyasal değişime örnektir. Kimyasal değişime uğrayan maddelerin tanecikleri. Bakın arkadaşlar, su molekülü oluşabilmesi için ne olacak? Hidrojenle oksijen bir araya gelecek. Hidrojenle arasındaki bağlar koptu. Oksijenle arasındaki bağlar koptu. Hidrojenle oksijen arasında yeni bağ oluştu. Buraya baktığımızda ise karbondioksitte karbon monoksit, karbon ve oksijen. Bu ise oksijen. Bağlar koptu. Yeni bağlar oluştu.
Fiziksel ve kimyasal değişim arasındaki farklar. Fiziksel değişim, kimyasal değişim. Maddenin kimliği korunur, yapısı değişmez. Maddenin kimliği kaybolur. Maddenin tanecik yapısı değişmez. Maddenin tanecik yapısı değişir. Madde farklı bir maddeye dönüşmez. Madde farklı bir maddeye dönüşür. Geri dönüşümü kolaydır, geri dönüşümü zordur arkadaşlar. İkisi için de ortak özellik olan maddenin dış görünüşü değişir. Bütün maddelerde meydana gelebilir. Evet, mumun yanması arkadaşlar yanmaysa kimyasal, erimesi fiziksel, pişme kimyasal, kırılma fiziksel, ekşime kimyasal, ekmeğin küflenmesi kimyasal, demirin paslanması kimyasal. Evet, soru çözelim birazcık. Un, su, bir miktar yağ karıştırılır. Tuz eklenir, karışımı meydana getirilir. Karışıma maya eklenir. Oluşan hamurun uygun şekiller vererek tepsiye dizilir. Hamur önceden ısıtılmış fırında pişirilir. Pişiriyorsam kimyasal. Hamuru mayalıyorsam mayalama da burada yine kimyasaldır. Burada karıştırıyorum, karıştırıyorum fiziksel. O zaman cevabım ne? Ceyhan. Tahta parçası eğer küçük parçalara ayırıyorsam fiziksel. Fiziksel. Kırmızıya boyanıyorsa nedir arkadaşlar? Yine fiziksel. Yukarıdaki verilen olaylardan kaç tanesi maddenin yapısını değişir? Yapısı değişir diyorsa kimyasalı arıyoruz. Üzüm suyunun sirke edilmesi kimyasaldır. Mayalanma kimyasaldır. Bitkinin büyümesi kimyasaldır. Ama karpuzu dilimlemek fizikseldir. Cevap Ceyhan. Kimyasal değişime örnektir. Kimyasal değişim arkadaşlar paslanmadır. Katı, Y katısının balon joje, balon joje dediğimiz şey bu. X sıvısının içine atıldığında kapta çökelti oluşuyor. Ne dedik? Çökelti oluşuyorsa bu olay kimyasaldır. Gaz çıkışı da var. Maddenin tanecik yapısı değişmiştir. Doğru. Kimyasaldır. Doğru. Yeni madde oluşmuştur. Doğru. Çivinin paslanması bir kimyasal olaydır. Fiziksel değil. İç yapısı korunmuştur. Hayır. Sütün ekşimesiyle aynı değişimdir. Evet. Cevap Ceyhan. Gaz kabarcığı çıkışı, renk ve koku değişimi. Evet. Bunlar kimyasaldır. Çökelti kimyasal, tat değişimi. Cevap Denizli kimyasaldır.